Doğdun, mağarandasın. Burası senin evin. Bir kız kardeşin, bir de ulan ne oldu? Kafana bir şey geldi. E korka korka mağaradaki diğer ayının yanına gidiyorsun. Ama bu farklı. Güçlü isot kokusu genzini yaktı. Anneni arıyorsun ama böyle görüyorsun. Çünkü gözün dört hafta sonra açılacak. Ama duyma yeteneğin yetenekli komşun sayesinde her gün gelişiyor. Şimdilik sadece dokunabiliyor ve koku alabiliyorsun. Ortalama bir ay boyunca sadece kardeşin ile annenden süt içeceksiniz. üç ay içinde yeterince güçlenip dışarı çıkabilecek seviyeye geleceksin. Mağaradan sonra dış dünya sana parlak gelecek ama alışacaksın. İlk kez dışarıdasın. Her şey yeni ve ilginç. Garip garip hayvanlar göreceksin. Ağaçları ilk kez görsen de ne yapman gerektiğini biliyorsun. Kardeşinle oynamakla geçecek. Ancak doğada hiçbir şey sadece oyun değildir. Bu tür oyunlar hayatta kalman için gerekli eğitimlerdir. Doğa anadan önce notunu da annen verir. Diplomanı aldın. İyi kötü sınavlardan geçtin. Ama bazı şeylerin sınavı olmaz. Hataya yer yoktur. Bu ayı üvey baban olmak istiyor. Aa, seninle oynayacak biri daha. Annenin tekrar yavru sahibi olmasını istediği için senden kurtulmak istemişti. Neyse ki annem bunun olmasına izin vermedi. Tebrik ederim. O kadar zorluğun içinde iki yaşına basmayı başardın. Beslenme çantanın yüzde seksenini bitkisel besinler, çoğunlukla da meyveler oluşturuyor. Bunların dışında böcek, kertenkele gibi şeyler bulduğunda da affetmiyorsun. Balık avlama konusunda daha öğrenmen gereken çok şey var. Doğanın kanunu der ki yemek buldun ye, dayak buldun kaç. Yemek var ama dayak da var. Ne yapmalı? Yemeği de al kaç. Neyse ki kurtuldun. Artık kendini ezdirmiyorsun. Tebrik ederim. Annem bunların farkına varıyor. Mezuniyet belgeni aldın. Mezuniyetin artık tek başına hayatta kalman anlamına geliyor. Annenle beraber gitmek istiyorsun ama yediğin tokat sana ağır geliyor. Artık yalnızsın. Annen seni yanında istemediğini belli etti. Hayatının geri kalanında tek başına yaşamak zorundasın. Büyük ayılara, açlığa, her türlü şeye tek başına savaşacaksın. Tabi İbrahim her zaman yanında olacak. Yine de seni her şeye karşı koruyamaz. Tek başına hayatta kalmak zorundasın. Dört düşmana dikkat etmen lazım. Bunlar doğada karşılaşma ihtimalinin yüksek olduğu hayvanlar. Büyük erkek ayılar, bunlara baş etmen imkan yok. Kaçman lazım. Zor değil çünkü seninle zaman ve enerji kaybetmek istemezler. Yeter ki önlerinde durma.
Kurtlar, bunlar daha hızlı, şimdilik çok bulaşmamaya çalış. Ama zaman senin lehinde. Sen büyüdükçe iyice senden korkacaklar. Diğer genç ayılar, işte işler şimdi çirkinleşebilir. Çünkü hepinizin kanı deli akıyor. Basit şeylerden kavga edip birbirinize zarar verebilirsiniz. İnsan, kaç eğer kaçabilirsen. Kış uykusuna yatana kadar bu barı doldurman gerek. Yoksa kışın ortasında açlık çekebilirsin. Bunun için ne bulursan yemelisin. Bal olur, hayvan leşleri de olur. Ama bunlar yetmez. Senin içini ısıtacak bir şeylere ihtiyacın var. İsot'un gücüyle ilk kış uykuna hazırsın. Bir şey hariç. Hala kalacak bir yerin yok. Sana kış uykusu için bir yer bakalım. Hmm, buraya gücün yetmez. Bol bol balık, içi geniş, rahat rahat inler olduğu için burası büyük ayıların tercihi. Sana göre değil. Burası fena değil gibi. Şurada biraz hareketlilik mi var? Aha, insan! Kaç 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 kaç! Domdomu yemeden kaçabildin. Ama sana yine rahat yok. Burası da Şampiyonlar Ligi gibi. En sıkıntılı düşmanların burada. Sana burada da ekmek yok. Her yerden kovuldun. Mecburen son duraktasın. Yeni evin artık burada. Bu mağara iyi görünüyor. Ama içeriye de bir göz atmak lazım. İbo senin için yerde tutmuş bile. Unutma, bu gerçek bir uyku değil. Televizyon karşısında uyuklama gibi. Daha az yemekle yetinebilmen için. İyi dinlenmeler küçük dostum. Annen olmadan ilk kış uykunu yattım bile. Kış uykuların yaradı. Artık gerçek bir ayısın. Kalktığın gibi miden kazındı. Artık o eski şeylerle koca vücudunu doyuramazsın. Şimdi balıkları daha kolay avlayabiliyorsun. Doğada her zaman birileri düşer. Sadece eskiden senin tabağına düşmezdi. Mahallenin abisi sensin. Ayısın, dayısın. Herkes senden korktuğu için sana izin vermek zorundalar. Yediklerinle birlikte düşmanların da değişti. Diğer erkek ayılar. Bunlardan eskisi gibi kaçasın gelmiyor. Şöyle bir bakarsın alabilir miyim diye. O da sana bakar alabilir miyim diye. Rakibin kaçmaya karar verdi. Ama herkes böyle mi düşünecek acaba? Küçük ayılar, onlardan bir şey çıkmaz. Ters baksan yeter. İnsanlar, kaç eğer şanslıysan. Artık büyüdün. Kendince her şeyin var ama bir şey eksik. Sana bir eş lazım. Şurada tatlı bir hanımefendi var gibi. Pes etmek gibi bir şansın yok. Doğanın kanunları böyle. Onu tavlayana kadar peşinde koşman lazım. Tekrar tekrar denemen gerekse bile.
Tebrik ederim. Kendine bir eş buldun. Artık hayatın boyunca beraber yaşayabile ve onu terk ettin. Çünkü ayılık içinde var. Tek başına yaşamak istiyorsun. Daraldın abi. Sen zor bir adamsın. Issız ayısın sen. Artık hayatın böyle geçecek. Bir şeyler yiyeceksin. Kış uykusuna yatacaksın. Kavga edeceksin. Dişiler için. Ve hayatın böyle geçip gidecek. Ve her yıl bir öncekinden daha zor olacak. Ve bir gün yatıp bir daha kalkamayacaksın.